İzmir Balçova'daki polis merkezine sekiz Eylül'de saldırı düzenleyen on altı yaşındaki E B'nin sosyal medyada terör örgütleriyle bağlantılı içerikler izlediği ve DAEŞ ideolojisini benimsediği belirlendi. E B'nin ayrıca internette el yapımı patlayıcı yapımı araştırdığı ve torpillerle denemeler yaptığı tespit edildi. Soruşturmada saldırganın silah kullanmayı av meraklısı babası N B'den öğrendiği ortaya çıktı. Baba oğulun Urla ve Karaburun'da avcılık ve atış talimleri yaptığı öğrenildi. E B'nin yaklaşık bir yıldır içine kapanarak radikal düşüncelere yöneldiği, anne ve babasının bu durumu fark ettiği halde yetkililere bildirmediği ortaya çıktı. Saldırının ardından E B yaralı olarak etkisiz hale getirildi. İzmir, İstanbul, Ankara, Şanlıurfa ve Kocaeli'nde gözaltına alınan on bir şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor. Saldırganla sosyal medya üzerinden bağlantı kurdukları belirlendi. Balçova'daki saldırıda polis baş müfettişi Muhsin Aydemir ve polis memuru Hasan Akın şehit olmuş, iki polis ve bir vatandaş yaralanmıştı.
Tabii ki bu silah sesleri ve o bağırış.